Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce sizinle bu modelin çalışmasını yapmıştık. Sadece ben size üst kısmını göstermiştim. Yani sadece şu çiçeklerin yapılışını göstermiştim. Sadece bunları göstermiştim. Alt kısmını göstermemiştim. Ben de yapılışını bir başka sayfadan almıştım. Ama şu an e, ismi aklıma gelmiyor. Sayfanın ismini ben bulup açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi de şu alt kısımlarını yapacağız sizinle beraber. Sadece yeşil kısımlarını yapacağız. Bu çiçeğin yapılışını göstermiştim. İlk videomda galiba, oradan bulabilirsiniz. Evet, şöyle koyalım. Model gözüksün. Şu an elimdeki yapmakta olduğum modelim bu zaten. Ben aralarını on yedi zürafa olacak şekilde ayarladım. Ama yine bile sık duruyor. Eğer çok sıkı olsun isterseniz on beşe ayarlayın. Gerçi o zürafanın durumuna göre değişiyor. on üç taneymiş şu an. İpimizi ekleyeceğiz. İpimi ben şu şekilde ekliyorum.
Bakın eklediğimiz ipin ucu arkada kalıyor. Biz diğer uçla devam edeceğiz. O ucu yok edeceğiz oradan. Evet, on yedi tane zürafa ara verdim. on sekizinci zürafamdan geriye doğru dönüyorum. Geriye doğru döndüm. Bunu keselim, kafanızı karıştırmasın. Geriye doğru döndükten sonra buraya bir tane sinek kanadı yapacağım. Bir tane sinek kanadı yaptım. Burada üste çıktığımızda buraya küçük bir tane zürafa yapacağım. Daha sonra bu zürafaların içerisine zaten yaprak yapacağız. Zürafa yaptım, aşağıya indim.
Buraya bir tane daha zürafa yapacağım. Aynı boyutta olsunlar, dikkat edelim arkadaşlar. İçerisine battım, sinek kanadı yaptım buraya. Yukarı çıktığımızda da içerisine bir tane küçük bir zürafa yapacağız. Aşağıya indim. Yine burayı bir tane küçücük zürafa yaptım. Diğer zürafalar gibi büyük olmayacak, küçük olacak. Şu şekilde yeterli. Geriye döndüm. Ee, ben biraz daha kalın dursun diye iki sefer doladım ipimi. Bu şekilde arkadaşlar bir ileri bir geri, e, bu şekilde beş sefer çıkıyoruz. Geriye ileriye. Bu şekilde beş sefer çıkıyoruz. Bu, bu şekilde dalımız olacak. Evet, bu şekilde dalımız olacak. Aşağıya doğru inerken hemen şuraya battım, bir sefer doladım, aşağıya doğru ineceğim bu şekilde. Bakın aralara batıyoruz. Aralara batarak aşağıya doğru ineceğim. Bu şekilde. En son zürafaya battım. Başladığımız zürafaya battım. Aşağıya doğru indim. Daha sonra hemen yanı başındaki zürafaya batıyorum. İpimi kesmeden buraya on yedi tane zürafa yapacağım. İpimi kesmeden bu şekilde zürafa yaparak ilerleyeceğim.
Ütülediğimizde düzelecektir arkadaşlar. dört, beş, altı, evet, on yedi, on sekiz. on sekizden geri döndüm. Bir tane zürafa yaptım bu boyutta. Yukarıya çıktım. Buraya bir tane küçük minik bir zürafa bırakacağım. Tekrardan aşağıya indim. Bir tane zürafa yaptım. Evet, böyle minik zürafa bırakıyorum içerisine, aşağı iniyorum.
Buraya bir tane yine zürafa yapacağım. Küçük minik. Şöyle dibine zürafa yaptım. İçerisine batıp karşı tarafa geçeceğiz. Bu şekilde. Daha sonra buraya battım. İki sefer doladım. Daha sonra yine geriye döndüm. Evet, bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar beş sıra çıkıyoruz. Aşağıya doğru inerken de dalların arasına bir sefer batıp çıkıyoruz hemen. Biraz dalımız böylelikle kalınlaşıyor. Evet, böyle. Daha sonra hemen dibindeki zürafaya batıp ilerleyeceğim. Arkadaşlar aralara on yedi zürafa koyup bu şekilde yapıp devam ediyoruz. Şimdi yapraklarını da göstereyim. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım.
Yapmış olduğumuz zürafanın içerisine ipimi sabitliyorum. Aynı boyda zürafa yapacağım. Yaptığım zürafanın içerisine battım. İpimi geri alıp zürafaya batacağım. Bir tane minik zürafa oldu. Bu şekilde. Yine geri döndüm. Sonra battım. Son bir. Ve minik yapraklarımız olacak. Zürafanın içerisine geri battım. Aşağıya doğru ipimi aldım. Kesebilirsiniz de ben kesmeden aldım. Diğer zürafayı geçtim. Bir tane yaptım. Yeterli. İki. Zürafaya döndüm. İçerisine battım. Daha sonra hemen yanındaki zürafanın içerisine batacağım.
Daha sonra diğerine. Ben buralarda bir sefer doladım ipimi. Daha kibar olması açısından. En baştaki zürafaya battım. Olacak arkadaşlar. Buraya da çiçeği oluyor zaten. Şu an çiçek çalışmasını yapmayacağım. Video daha fazla uzamasın. Videomda yapmıştım. Çiçeklerimiz de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Gayet zarif, güzel çiçekler. Ütülüsü daha bir muhteşem olacaktır umarım. Videomu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın.